Senin yaşın kaç?
Ne dedim?
Ne yapacağım mı?
He.
Merak ettim ya.
Merak etme. Ben 90 yaşındayım.
Maşallah. Sana amca iyi bakmış ama.
Amca yoktur.
Niye yok?
Öldü, geberdi.
Aa, <laughs> niye? Zeynep teyze sen onu yolladın.
Yolladım. Çok da severdim ama yolladım.
Niye?
Düştü, düştü ha, arabanın altında kaldı ha.
Aa, ne zaman?
Ha, otur, otur, fazla oluyor.
30 senedir yalnızsın ha.
He.
E Zeynep teyze sen yalnız ne yapıyorsun?
Niye çocuk canım mı diyana, kızım diyana, torunum diyana, oğlum var.
Kaç çocuğun var?
7 tane.
Sana bakıyorlar mı?
Bakıyorlar.
Kaç kız kaç erkek?
E nereden?
<laughs> Zeynep teyze, tamam bana ne de ben merakımdan soruyorum.
Ha.
Seninle sohbete geldim.
Senin için çocuğun var mı? Sen evlisin.
Yo, ben hiç evlenmedim.
Evlenmedin.
Vallahi hiç evlenmedim.
Bekarsın.
He.
İyi, en iyi işte. Evlen. Yok mu? Dolu.
Kimle evleneceğim teyze?
Doktorlar var, hakimler var, avukatlar var.
Ay kurban olurum sana. Bak bana doktor hakimleri layık buldun.
He.
Allah razı olsun.
He.
Ama beni alan yok Zeynep teyze.
Niye gözleri kör olsun, niye böyle?
<laughs> Gözleri kör olsun, bakmıyorlar bana, ne yapayım? <laughs> Beni istemiyorlar Zeynep teyze.
Ben bütün memleketlerde dolanın hiçbirisini bilmiyorum.
Niye?
Doktor yok mu, hakim yok mu, avukat yok mu?
Vallahi yok. Yok. Allah'ın nasibi kader açılmadı. Acaba şey mi?
Kaderini açam.
Nasıl açacağız?
Camın önüne giderim.
Ha?
Kilidini kapıyı açarım. <laughs> Kaderin açılır.
Gerçekten mi?
He.
E yapalım teyze.
Tamam.
Bir para mı vereyim?
Para ver.
<laughs> Zeynep teyze ama şimdi sen çocukların vardı, amcanın yerini tutmazlar değil mi?
Hı. Tabii.
İnsanın eşi gibisi var mı?
Tabii.
Özlüyor musun?
Evet.
Olsaydı iyi olurdu. 30 sene oluyor. 30 sene.
Evet.
Çok seviyorum.
Özlüyor musun?
Özlüyorum.
Hediye alıyor muydu sana?
Ne diyorsun?
Hediye işte.
Evet, tabii görünüyor. Almaz mı?
Etek metek alıyordu değil mi?
Tabii almaz mı ya?
<laughs> Zeynep teyze ya. Çok tatlısın ya, seni yerim. <laughs>
Sen diyorsun ki ya almaz mı?
Sana altın alıyor muydu?
Ne altını? Altın ne gidiyor o zaman? Altın ucuzdu, şimdi bağlı altınlar nereye gitmiş?
<laughs> Zeynep teyze, sen severek mi evlendin?
Evet, severek ben ya.
Ha, seni kaçırdı mı?
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Zeynep teyze.
Beni 7 gün düğünüm çalındı.
Ya, anlı şanlı bir düğün yaptınız.
He. He, ooo. Tabii sofrada ata bindirdiler, getirdiler.
Sonra?
Sonra eve geldim, geldim ya.
<laughs>
Ayağımı kaldırdılar, şey içeri koydular, atın başını tuttular, getirdiler, yüzümü örttüler.
Oh, korkmadın mı ata binerken?
Ya.
Ya ne güzel.
Ya.
Peki gelinliği nasıldı?
Gelinim de ne bileyim, çok güzel renkte. Her renk içinde vardı, her renk içinde vardı.
Gelinlik o zaman beyaz değil miydi?
Yok.
Peki balayına gittiniz mi?
Ne?
Balayına.
Yok.
Tatil yok muydu?
Yok, tatil yoktu, bana yoktu, bir şey yoktu o zaman.
<laughs> Niye?
Niye?
<laughs>
Da yoktu işte. Ayıp.
Ayıp mı?
Tabii ya, ayıp değil mi? Bala neymiş, nereye gidiyorlar, nereye gitmiyorlar. Ayıp vardı, ayıp. Şimdi ayıp yok. Yorma yoldum, uğraştırdım, harman kaldırdım. Sana ne diyeyim ki, ev sıvadım, toprak çektim, ev sıvadım, çamurlu ev, evler hep çamurla.
Çalıştın, çocuklara baktın.
He he, bir tane karımda, bir tane kucağımdaydı. Evde su doldururdum da buraya geliyordum. Çocukta su içiyordum.
Çocuklara sen öyle mi baktın?
He, ben böyleydim, Atatürk öldü.
Öldü, Allah rahmet etsin. Gördün mü?
He, görmedim, öldü. Ben küçüktüm.
Kaç yaşındaydın?
7-8 yaşındaydım, aklıma geliyor. O zaman bir tane gelin olacaktı.
He.
Düğünü gelir getirecekler, düğünü iptal ettiler. Dediler ki Atatürk ölmüş.
He. Peki Zeynep teyze, bunca yıl nasıl geçti ömür?
Hı. Nasıl geçti? Allah getirdi. Sağlık canına geçti.
Oh, sefan olsun.
He.
Zeynep teyze, sen biraz böyle vurdum duymaz, hani hayatı seven bir insansın, neşelisin, ondan yaşlanmadın ha?
He.
Değil mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ama çok, çok da kara günü gördüm, çok kara.
Kafana takmıyorsun.
Kafama da.
Olan oldu zaten.
Ha.
<sighs>
Niye iç çektin öyle? Zeynep teyze üşüdü. Aa, saçların kınalı. Niye?
He.
Niye Zeynep teyze?
Kınalı kızım.
Ağardı.
Değil mi? Kınalı gelin.
Kocası ölmüş kız, bir daha mı evleneceksin yoksa?
Allah etmesin li.
Ne?
Allah etmesin li.
<laughs>
Yok le, kocası çok iyiydi. Kocası iyiydi. Allah rahmet eylesin.
Ama saç Allah rahmet eylesin. Saçların beyazlamış ya. Onlar için mi boyattın Zeynep teyze?
Boyadım ben biraz bir kaşınıyordu boyadım.
Ellerin de kınalı ama bak.
Kanıyor, kana gitti gitti basın.
Niye boyadın peki bunları?
Cehennemin dibine oturdular.
Niye? <laughs>
Can işledi to. Can işliyor.
Kananın içine boya koymuşlar.
Niye?
Kırmızı boya koyuyorlar ki.
Aa, seni kandırdılar.
Ya. Bana niye kaldırır? Millet hep kaldı, hep alıyorlar.
Ha, dışarıda <laughs> koyuyorlar.
Çok hoş yeter, çok hoş.
Verin, verin, verin onu teyzeme. Ver, ver Ayşegül'cüm, ver bir tane. Siz Urmutut reçeli yemediniz mi?
İyi, iyi.
Pekmezi. Niye üşüyorsunuz?
Ya yani adam buna yese yese.
Fatma teyze. Fatma teyze ört üstünü ört, ellerini de altına koy. Kızlar biz ne güzel dizildik böyle değil mi? Altın kızlar. Oh ne güzeliz vallahi. Fatma teyze.
O iki tane koca vardı Fatih.
İki tane sen eş mi aldın?
He he.
Nasıl oldu?
Kocam öldü verdim.
Ha, kocan öldü, bir daha kocaya gittin.
Çocuklar ufak.
Hiçbir gün görmedi be fukara.
Niye?
Allah bunda kötü etmesin de.
Tabii canım.
Ne olmuş?
Sen dedin ikinci kocaya gitti diye.
Ne olmuş ya?
Sen dedin.
Kocası olursa bir tane daha gitti. O zaman gel dedi.
O zaman. Sen niye evlenmedin?
Ben evlenmedim, ben kocaydım, kocam vermiş.
Onunki de ölmüş. Sen evlenmemişsin ama. Sen niye evlenmedin?
Can işlemedi o.
Bu da o zaman gel dedi, gel dedi.
Sen de 30 sene önce sen de gençtin.
Yok.
Ne can işlemedi, ne de kocası li.
<laughs>
Sıl hoşiyete ne hoşuna geliyor.
Fatma teyze bunlar sana ne diyorlar? Bak diyorlar ki onu... Ha?
Bilsinler, bilsinler.
Ana kumarda kumanın sıra vardı, kumanın sıra.
İlk kocan mı? Sen nereye gidiyorsun?
Kumanın sıra vardı, kuma da kendini dövdü.
Zeynep teyze sen ne yaptın beni? Niye kendini örtmüyorsun?
Gideceğim, gideceğim.
Yok gitme. <laughs>
Sıl hoşiyete ne hoşuna geliyor.
Otur otur. Otur, nereye gidiyorsun? Dur. Dur dur, 2 dakika ellerini koy altına. Sanki evde kocan bekliyor Zeynep teyze. Otursana ya, ne güzel sohbet ediyoruz. Otur anneciğim.
Kızım şu.
Aşkım bak seni <laughs> kıyamam sana ya. Bir şey olsa yollayalım ya vallahi.
Şu baksana.
Tamam hadi git, hasta olma.
Ne kore.
Vallahi.
Vallahi.
Hocam.
Hadi o zaman.
Hadi
Seni gönderelim Zeynep teyze.
Hı.
Seni bir kere öpeyim ya.
Yok.
Ne ona takına yazık. Ölüm olsaydı ihtiyarlık olmasaydı.
Evet.
Eyvallah.
Vallahi.
Dünyaya kazık çakacak halimiz yok ya. Hepimiz yaşlanıp öleceğiz Emine teyze.
Vallahi. Yaşamımızı çok çetin,
Hani öldü.
Ay değil mi?
çok zora geliyor.
Hepimiz yaşlanacağız, öleceğiz.
He.
Orak derim.
Peki kocan, yeni evlendiğin kocan ne oldu?
O da öldü. Çolağım sapsızdı. Ben de sapsızdım.
Allah kimse öksüz etmesin komşu.
Amin.
Doğru.
Ama kim olsa o duyguyordu. Allah kola getirsin.
Ha o.
Niye?
Böyle çok çok çekti bu fukara olsun.
Fatma teyze niye?
Sapsızdı o kızı. Sapsızdı.
Ne?
Kaç çocuğun vardı?
5.
Peki yıllar nasıl geçti Fatma teyze?
Podrem ince oturuyor.
Vallahi hiç iyi geçmediler kızım. Çok, çok zor geçtiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.